Kalpleri duran anneyle karnındaki bebeğin mucize kurtuluşu duygulandırdı. Ürdün'de 36 haftalık hamileyken hem kendi hem de bebeğinin kalbi duran kadın, Ürdün Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki 6 branştan uzman doktorun müdahalesiyle sağlıklı bir şekilde çocuğunu kucağına almanın mutluluğunu yaşadı. Ürdün'de yaşayan kalp hastası 28 yaşındaki bir kadın 36 haftalık hamileyken fenalaştı. Ambulansla Ürdün Bölge Eğitim ve Araştırma Hastanesi acil servisine kaldırılan anneyle karnındaki bebeğinin kalplerinin durduğu tespit edildi. Bunun üzerine acil servis ortamında 6 branştan doktor, anne ve bebeğin hayata tutunması için cansiperane bir mücadele ortaya koydu. Anneye sezaryenle doğum yaptıran doktorlar, anne ve bebeği kalp masajıyla hayata döndürdü. Daha sonra rahim alma operasyonu gerçekleştiren doktorlar, iki hastanın da tamamen sağlığına kavuşması için mücadele etti. 14 gün süren yoğun bakım tedavisinin ardından normal servise alınan annenin uğruna ölümü göze aldığı bebeğine kavuşma anında yaşadığı mutluluk hem ailesinin hem de doktorlarının gözlerini yaşarttı. Kadın hastalıkları doğum uzmanı Doktor Ahmet Alusi, doğum sonrası kendisiyle yapılan röportajda acil servise getirilen hasta için tüm doktorların seferber olduğunu söyledi. Kalbi duran annenin karnındaki bebeği hızla çıkardıklarını, ikisini de kalp masajı uygulayarak hayata döndürdüklerini anlatan Doktor Ahmet şunları kaydetti. Annenin rahim operasyonunu tamamladıktan sonra kalp ve damar cerrahisine teslim ettik. Orada kalple ilgili bir takım işlemler yapıldı. Şu an anne ve bebeği yaşıyor. Çok büyük bir mucize yaşadık. Çok hızlı bir şekilde müdahale etmemiz, 4 dakikadan kısa sürede bebeği çıkarmamız çok büyük bir olay. Hep beraber bu işe büyük bir emek verdik. Bu durumdaki anne ve bebeğinin yaşama şansı çok azdır. O yüzden mucize diyoruz. Anne ve bebeğinin yaşadığını görünce gözyaşlarımı tutamadım. Her gün onları ziyaret ediyorum. Sağlık durumları gayet iyi. Bu da bizi mutlu ediyor. Kalp ve damar cerrahı Hasan El Asel de annenin kalbinin çalışmasının ardından hızlıca ameliyata aldıklarını ve tüm risklere rağmen çürümüş eski kalp kapakçığını çıkarıp yerine yeni bir kalp kapakçığı yerleştirdiklerini belirtti. Yoğun bakım sürecinde hastayla yakından ilgilendiklerini aktaran Doktor Hasan, hastanın tüm riskleri atlattığını ve yavaş yavaş sağlığına kavuştuğunu dile getirdi. Başhekim yardımcısı Supi Mebruk da Covid-19 salgın sürecine rağmen tüm sağlık hizmetlerini eksiksiz olarak vatandaşa sunduklarını anlattı. Tüm branşlardaki doktorların müdahalesiyle hayata tutunan anne ve bebeğinin kendilerine moral kaynağı olduğunu belirten Mebruk, çok organize ve yerinde müdahalelerle anne ve bebeğinin yaşaması bizim için mutluluk verici. Bu pandemi sürecinde bize moral oldu. Bu nedenle tüm ekibimizi kutluyorum, dedi. Dördüncü çocuğunu kucağına almanın mutluluğunu yaşayan anne ise, gerçekten bir mucizeyi yaşadık. Doktorların anlattığına göre zor bir süreç atlattık. Bebeğimi kucağıma almam nasip oldu. Ben de bebeğim de hayata döndük. Çok mutlu ve heyecanlıyım. Allah tüm doktorlardan razı olsun, ifadelerini kullandı.
Kainatta en büyük hadise hiç şüphe yok ki, kainatın efendisi Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dünyaya teşrifleri hadisesidir. Çünkü hakikat ağacının çekirdeği odur. Kadir-i Zülcelal, onun gelişini takdir etmemiş olsaydı, kainat da insan da olmayacaktı. Dolayısıyla imtihan dünyasının kapısı da açılmayacaktı. Şu gördüğün büyük aleme büyük bir kitap nazarıyla bakılırsa, Nur-u Muhammedi Aleyhisselam o kitabın katibinin kaleminin mürekkebidir. Eğer o alemi kebir bir şecere tahayyül edilirse, Nur-u Muhammedi hem çekirdeği hem semeresi olur. Eğer dünya mücessem bir ziyayat farz edilirse, o nur onun ruhu olur. Eğer büyük bir insan tasavvur edilirse, o nur onun aklı olur.